Gençler merhaba, bu bölümde tümleme ve fark işlemini göreceğiz. Şimdi bir kümenin tümleyeni evrensel kümeye ait olup da A kümesine ait olmayan elemanlardan oluşan kümeye A'nın tümleyeni denir. Bakın iki türlü gösterilir, ya bu şekilde ya bu şekilde ama biz genelde birinciyi kullanacağız. A'nın tümleyeni tanımlamak istersek X öyle bir eleman olacak ki X A'nın elemanı olmayacak ama evrensel kümenin elemanı olacak şeklinde ifade edebiliriz. Bunu Venn şemasıyla gösterirsek, şurası evrensel küme, bu A kümemiz olursa A'nın dışındaki yerlerde, yani şu taralı olan bölümde bize A'nın tümleyeni kümesini verir. Şimdi örnek 27'ye bakalım. Evrensel küme A, B, C, D, E, F, A kümesi A, B, C, D, B kümesi D, E olarak verilmiş. Bizden A'nın tümleyenini istiyor. Şimdi A'nın tümleyeni evrensel kümeden A'nın elemanlarını çıkartarak bulacağız. Çünkü ne demiştik? A'da olmayacak ama evrensel kümede olacak. O zaman A'ya ait bu A, B, C, D elemanlarını çıkartırsak geriye E ve F kalır. O zaman A'nın tümleyeni de E ve F elemanlarından oluşur. B'nin tümleyeni de B'de olmayacak ama evrensel kümede olacak. Öyleyse D ve E elemanlarını çıkartırsak geriye kalan A, B, C ve F elemanları da B'nin tümleyeni kümesini oluşturur. Şimdi tümleme işleminin özelliklerine bakalım. Bir kümenin tümleyeninin tümleyeni kendisini verir. A birleşim B'nin tümleyeni, A'nın tümleyeni, bakın birleşimin tümleyeni kesişimdir. A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeni olur. A kesişim B'nin tümleyeni de A'nın tümleyeni birleşim B'nin tümleyenine eşit olur. Yani kesişimin tümleyeni de birleşim. Şimdi bunlar tıpkı mantıktaki kurallarla aynı kurallar. Bu iki kuralı da biz De Morgan kuralları olarak biliyoruz. De Morgan adında bir matematikçi bulduğu için onun adıyla anıyoruz. Şimdi evrensel kümeyi bir çizelim. İçine de bir A kümesini yerleştirelim. Şimdi biliyorsunuz A'nın tümleyeni A'nın dışındaki yerlerde. O zaman şu taradığım yerde A'nın tümleyeni oldu. Peki A kümesiyle A'nın tümleyenini kesiştirsem ne elde ederim? Boş küme. Çünkü hiç ortak elemanları yok. Peki 5. özelliğe bakalım. A kümesiyle A'nın tümleyenini birleştirdiğimizde, bakın bu kümeyle diğer tümleyeni birleştirdiğimizde de evrensel kümeyi elde ederiz. Boş kümenin tümleyeni evrensel kümedir. Evrensel kümenin tümleyeni de boş kümedir. Şimdi 8. özelliğe geldik. A, B'nin alt kümesi ise, bir çizelim isterseniz bunu. A, B'nin alt kümesi olacak şekilde iki tane küme çizdik. Şurası da bizim evrensel kümemiz olsun. Şimdi A, B'nin alt kümesi olduğuna bakın şu kısımlar ne oluyor? A'nın tümleyeni oluyor, değil mi?
Ondan sonra B kümesinin dışındaki her yerde, yani şu kısımlarda B'nin dışındaki yerlerde bize neyi veriyor? B'nin tümleyenini. A B'nin alt kümesi olduğunda B'nin tümleyeni de A'nın tümleyeninin alt kümesi oluyor. Tıpkı şu şekilde görüldüğü gibi. Şimdi 28'e bakalım. Evrensel küme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elemanlarından oluşmuş. A kümesi de 1, 2, 3, B de 2, 3, 6 elemanlarından oluşmuş. Bizden A tümleyen kesişim B tümleyen kümesi isteniyor. Şimdi biz A tümleyeni B tümleyeni ayrı ayrı bulup kesiştirebiliriz. Ya da şu De Morgan kurallarından faydalanıp bu küme yerine A birleşim B'nin tümleyeni yazabiliriz. O zaman önce A birleşim B kümesini bulalım. Ne yapar o da? 1, 2, 3 ve 6'dan oluşur. 1, 2, 3, 6. Peki A birleşim B'nin tümleyeni ne olacak? A birleşim B'de olmayacak ama evrensel kümede olacak. O zaman biz 1, 2, 3 ve 6 kümelerinin elemanlarını çıkartırsak geriye ne kalır? 4, 5 ve 7. Şimdi fark işlemine gelelim. <clears throat> A ve B kümeleri verilsin. A kümesine ait olup da B kümesine ait olmayan elemanların oluşturduğu kümeye A fark B kümesi denir. Şu iki şekilde gösterilir. Biz her ikisini de kullanıyoruz gençler. A fark B kümesini tanımlarsak X öyle bir eleman olacak ki X A'nın elemanı olacak ama B'nin elemanı olmayacak. Yani biz A fark B'yi bulurken A kümesinin içinden B'ye ait elemanları atacağız. Geriye kalan bizim A fark B kümemizi oluşturacak. Şimdi Venn şemalarına bir bakalım. Diyelim ki iki tane kesişen küme var böyle elimizde, A ve B gibi. Şimdi A kümesinin içinden B'yi çıkartıp attığımız zaman bakın şurada taradığımız yer kalır. Burası bize A fark B'yi verir. B kümesinin içinden de A'yı çıkarıp attığımızda o zaman şurası kalır. Bu kısımda B fark A'yı verir. Şimdi ikinci şekle baktığımızda kesişimi olmayan <clears throat> iki küme görüyoruz. Biz bunlara kesişimleri hiç yoksa ne diyorduk? Ayrık kümeler. Şimdi siz A kümesinin içinden B'yi çıkartsanız zaten B'nin elemanı yok ki A'nın içinde. O zaman A fark B A ile aynı olur. B fark A da B ile aynı olur. Evet, şimdi diğer şekle bakalım. Şimdi A B'nin alt kümesi olsun. Şimdi biz B'nin içinden A'yı çıkartır atarsak bakın şu taradığımız kısım kalır. Burası B fark A'dır. Peki A'dan B'yi çıkartırsak geriye hiçbir şey kalmaz. O zaman A fark B de boş küme olur. Evet, şimdi şurada örnek uzayımız, evrensel kümemiz olsa, burası da A kümesi olsa, şu kısım taralı kısım biliyorsunuz A'nın tümleyeniydi. Biz o zaman evrensel kümeden A'yı çıkartırsak A'nın tümleyenini buluruz. Peki evrensel kümeden A'nın tümleyenini çıkartsak o zaman da A kümesini bulacağız.
Şimdi 29. örneğe gelelim. Evrensel küme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olarak verilmiş. A kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, B kümesi 3, 4, 8 ve C kümesi 4, 8 olarak verilmiş. Şimdi A şıkkında A fark B kümesi isteniyor. Şimdi biz A fark B kümesini bulurken, şimdi A kümesini bir yazalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne yapıyorduk? Burada B'ye ait elemanları çıkartıp atıyorduk. Şimdi B kümesine bakıyorum. 3 var bakın, onu çıkartıyorum. 4 var, çıkartıyorum. 8 yok burada, o zaman onu çıkartamayacağım. Geriye kalanlar A fark B kümesini veriyor. O da 1, 2, 5 ve 6 olur. Şimdi B fark A kümesini bulurken de B'nin içinden A'ya ait elemanları çıkaracağız. Şimdi B kümesi neydi? 3, 4 ve 8. Şimdi A'ya ait eleman ne var burada bakın? 3 var, çıkarttım. A'ya ait bir de 4 var, onu da çıkarttım. Geriye 8 kaldı. O zaman B fark A kümesi de 8 elemanından oluşuyor. Şimdi C şıkkında evrensel küme fark A'yı istemişler. Evrensel kümeden A'yı çıkarttığımız zaman ne yapıyorduk? A'nın tümleyenini buluyorduk. Şimdi evrensel kümenin içinden A'ya ait elemanları çıkartacağız. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıkacak. Geriye 7 ve 8 kalacak. Öyleyse bu sorunun cevabı 7 ve 8 olur. Evet, şimdi B fark C kümesini bulacağız. B kümesini bir yazalım. 3, 4, 8'di. Burada C'ye ait elemanları çıkartıyoruz. Hangilerini çıkarıyoruz? 4 ve 8'i. O zaman B fark C kümesi sadece 3 elemanından oluşur. Şimdi C fark B kümesini bulmak istediğimizde C 4 ve 8'den oluşuyordu. Şimdi bu kümeden B'ye ait olanları çıkaracağız. Şimdi 4 var B kümesinde, bu çıktı. 8 var, bu da çıktı. Bakın geriye hiçbir şey kalmadı. O zaman C fark A da boş küme olacak. Şimdi fark işleminin özelliklerine bakalım. Bir kümenin kendisinden yine kendisini çıkartırsanız ne olur? Boş küme olur. Şimdi A'dan boş kümeyi çıkartırsak yine A kalır. Çünkü boş kümede hiç eleman yok. O zaman A'dan neyi çıkaracağız? Evet, boş kümeden A'yı çıkartırsak o da boş küme olur. Şimdi 4'e bakalım. Eğer A kümesi ile B kümesi birbirine eşit değilse A fark B de B fark A'ya eşit değildir. Yani bunun değişme özelliği yok. Bakın birleşimin ve kesişimin değişme özelliği vardı ama fark işleminin birleşme özelliği yok. Evet, şimdi biz biraz evvel de bakmıştık bu 5. özelliğe. Evrensel kümeden A'yı çıkarttığımızda A'nın tümleyenini buluyorduk. Evrensel kümeden A'nın tümleyenini çıkarttığımızda da A kümesini buluruz. Evet, şimdi 6. özellik oldukça önemli bir özellik ve biz de bunu sorularda çok fazla kullanacağız gençler. Bu özelliğe dikkat etmenizi tavsiye ederim. A fark B, A kesişim B tümleyene eşit oluyor. İsterseniz onu şöyle Venn şemasıyla görmeye çalışalım.
Evet, şöyle çiziyorum şuraya bir bakalım. Şimdi burası A kümesi, burası B kümesi olsun. Şimdi A fark B şu kısımda değil mi? Şimdi bu A kümesiyle, yani şu kümeyle B'nin tümleyeninin, onu da kalemimizin rengini değiştirelim. B'nin tümleyeninde ne olur? B'nin dışındaki her yer olur. Şöyle çizdim. B'nin dışındaki her yer. Siz bu ikisini kesiştirdiğiniz zaman bakın şurası çıkacak. O da neye eşit zaten? A fark B'ye. Evet, şimdi 30. özelliğim örneğimize gelelim. 30. örneğimizde bir Venn şemaları verilmiş. Evet, Venn şemalarında A kümesi, B kümesi, C kümesi belirtilmiş. Bizden A fark B birleşim B fark C kümesi isteniyor. Yazalım A fark B kümesini. A kümesinin içinden B kümesini, bakın şu büyük olan kümeyi çıkarttığımızda geriye ne kalır? 9, 10 ve 11 kaldı. Yazıyorum 9, 10, 11. Şimdi birleşim B fark C kümesini yazıyoruz. B kümesinin içinden C'yi çıkarttık attık. Geriye 5, 6, 7 ve 8 kaldı. 5, 6, 7, 8. Şimdi biz bunları birleştireceğiz. Birleştirirken ne yapıyorduk? O elemanları yazıyorduk. 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 olur. Evet, şimdi B şıkkına bakalım. A kesişim B'den B kesişim C'yi çıkartmamız isteniyor. Yine bulalım hadi A kesişim B kümesini. A kümesi ile B kümesinin ortak olduğu yeri buluyoruz. Orası bakın şurası değil mi? A ile B'nin ortak olduğu yer. O da nedir? 1, 2, 7 ve 8. Fark diyoruz. Şimdi B kesişim C'yi bulalım. B kümesi ile C'nin ortak elemanları da 1, 2, 3 ve 4'ten oluşuyor. Şimdi biz ne yapacağız? İlk kümeden bu kümenin elemanlarını çıkarıp atacağız. Bakın 1'i çıkarttık, 2'yi çıkarttık. 3 ve 4 yok zaten. Geriye ne kaldı? 7 ve 8. Evet, şimdi C şıkkında A tümleyen fark B birleşim A kesişim C isteniyor. Şimdi bunu eğer böyle yapmak sizin için zorsa şu özelliği kullanalım. A fark B neye eşitti? A kesişim B tümleyene. Önemli bir özellik olduğunu söylemiştim. Şimdi buraya isterseniz onu bir uygulayalım. Şimdi A'nın tümleyeni aynen yazıyoruz. Bakın ilk kümeyi aynen yazdık. Kesişim dedik. İkinci kümenin nesini alıyoruz? Şeyine değil ne alıyoruz değil mi? Birleşim A kesişim C oldu. Bu da ne yapar? A birleşim B'nin tümleyeni birleşim A kesişim C oldu. Şimdi A birleşim B'ye bakalım. Şimdi A birleşim B şu taradığım yer. Bunun tümleyeni bunun dışındaki yerler, yani 12 ve 13 oldu. Yazıyorum onu.
Şimdi birleşim diyoruz. A ve C kümelerini kesiştireceğiz. Şimdi A kümesi şu küme, C kümesi de buradaki küme. Ortak olan elemanları 1 ile 2. Evet, bu iki kümeyi birleştirirsek de 1, 2, 12 ve 13 elemanları çıkar karşımıza. Evet, D şıkkına bakalım. A birleşim B'nin tümleyeni fark A kesişim B istenmiş. Şimdi A birleşim B demin de baktık. Onun tümleyeni 12 ve 13 elemanlarından oluşmuştu. Yazıyorum 12 ve 13. Fark A kesişim B. Şimdi A kümesi ile B kümesinin kesişimi işte bakın şurası. O da ne yaptı? 1, 2, 7 ve 8. Şimdi biz ilk kümeden ikinciye ait eleman varsa çıkaracağız. Ama bakıyorum hiçbir 1, 2 de yok, 7, 8 de yok. O zaman geriye ne kalır? 12 ve 13. Şimdi E şıkkında B fark C'nin tümleyeninden A'yı çıkartmamız istenmiş. İlk önce B fark C'yi bir bulalım. Şimdi B kümesinin içerisinden C'yi çıkarıp attığımızda geriye ne kalacak? 5, 6, 7 ve 8 kalacak. Yazıyorum buraya 5, 6, 7 ve 8. Şimdi bu bizim B fark C kümemiz. Peki B fark C'nin tümleyeni ne olacak? Bu evrensel kümeden 5, 6, 7, 8'i çıkaracağız. Geriye kalanlar nedir onlar? 5, 6, 7 ve 8'i çıkartırsak geriye bir sürü eleman kalıyor. 1, 2, 3, 4, 9, 10, 11, bir de 12 ve 13. Şimdi bu kümenin içerisinden A'ya ait olan elemanları çıkartıp attığımızda bizden isteneni bulmuş olacağız. Şimdi A'ya ait elemanlar neler var? Bakın 1, 2 var, çıkarttık. Sonra 9, 10, 11 var. Geriye ne kaldı? 3, 4, 12 ve 13 kaldı. F şıkkında B fark A ile C'nin tümleyenini kesiştirmemiz isteniyor. Önce B fark A'yı yazalım. Şimdi B kümesinin içinden A'ya ait elemanları çıkarıp atarsak 3, 4, 5, 6 kalır. Şimdi 3, 4, 5, 6. Bir de C'nin tümleyenini yazalım. C'nin tümleyeni neydi? C'nin dışındaki her yer. Yani şu 1, 2, 3, 4 dışındaki her yer. Onlar da ne yapar? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Şimdi bizden istenene gelelim. Bu B fark A kümesi ile C'nin tümleyenini kesiştireceğiz. Yani ortak olan elemanlarını bulacağız. O da bakın şurada gözüküyor 5, 6 değil mi? Ortak olan elemanlarımız da 5 ve 6 oldu.
Geçmiyor gençler. Şimdi kümelerle sembolik mantık arasındaki ilişkiye bakalım. Şimdi aslında kümelerle <clears throat> sembolik mantık kardeş. Zaten kümelerde mantık konusu geliştikten sonra ortaya çıkmış bir konu. Kümelerde biz boş kümeyle ifade ettiğimizi mantıkta sıfır. Kümelerde evrensel kümeyi mantıkta 1 ile gösteriyoruz. Kümelerdeki birleşim mantıkta veya'ya, kesişim V'ye denk düşüyor. Kümelerde tümleyen ifadesini kullanıyoruz, mantıkta değil. Kümelerde eşittir, mantıkta da denktir ifadesini kullanıyoruz. Evet, şimdi 31'e bakalım. A ve B kümeleri için A tümleyen kesişim B, pardon A tümleyen birleşim B, kesişim A kesişim B tümleyen küme işleminin eşitini sembolik mantığı kullanarak bulmamız istenmiş. Şimdi sembolik mantıkta da bunu böyle gösteriyorduk ama veya'yı buradaki birleşimi veya ile ifade ediyorduk. Kesişimi de V ile ifade ediyoruz. Evet, kesişim B'nin nesi değili diyeceğiz o zaman. Evet, şimdi şöyle denktir kullanıyoruz biliyorsunuz mantıkta. Şimdi bunun değilini bir alalım. A'nın değili veya B'nin değili oldu. Evet, şimdi bakın bu değil dağılmış değil mi? A değil var, bakın burada toparlayalım onu. Sonra veya var. Geriye ne kaldı? B ve B'nin değili. B ve B'nin değili. B ve B'nin değili ne olur? Boş küme olur. Boş küme ile de A değili kümesini veya ile birleştirdiğimizde de ne çıkar ortaya? A'nın değili. Evet, iyi çalışmalar diliyorum.